Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Overwatch izleyeceğiz. Bakalım hilecileri avlayabilecek miyiz? Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız da aynı şekilde çok sevinirim. İstediğiniz başka tarzda videolar varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok güzel serilerimiz geliyor. Journey serimizi bitirdik. Bu aralar Skylines serisi geliyor. Onları güzel devam ediyor şehrimiz. Birkaç tane daha böyle hikaye bazlı oyun var. Sürpriz olsun, onların ismini vermeyeyim sizlere. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Yine yorumlarda belirtebilirsiniz hani ne tarzda videolar gelsin. Rally olabilir, Formula 1 olabilir. Oo, çok yüksek bir sesle başladık. Hemen konsolumuzu açalım. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Isınmadayız. Öldürmedi. Bakalım. Isınmada pek bir şey çıkacağını sanmıyorum ama. Bu arada ofis haritasında rekabetçideyiz. Terörist ekibi şu an 4 kişi. Isınmaya bir geçelim arkadaşlar. Ses şöyle yapalım. Bakalım orada bir şeyler döndü ama. Bizde şu an pistol var sadece. Öldü. Evet, ısınma başladı. Isınma bitti pardon. Şüphelimiz ilerliyor. Balon boş bu taraf. Wow. O iş normal değildi ya. Orayı bu adam hile. Bu adam hile. Bakalım. Kete ne yapacak? Diğeri geçti. Bayağı bekledi burada ya. Takımın tamamı neredeyse burada öldü ya. Kayıt geliyor. Evet ya, bu adamda hile var. Baksanıza. Bakın. Ama eğim yok gibi. Daha adam gelmeden sıkmaya başlıyor zaten.
Hemen şu round'u bitirelim. Arkadaşımız, şüphelimiz AFK bekliyordu derken oyuna geri döndü. Bekliyor. Spawn'ını bekledi. Geldiler, rushlıyorlar. Ya rakip de bilmiyormuş. Rakipte de bir şeyler olabilir ama bu adam da var yine. Yine ilerliyoruz. Bakalım camlarda ne yapacak. Karşısında SSG var. Burayı kesiyor. Arka tarafı gördü. O tarafta geldi. Sıkıştı burada zaten. Bu aim için bir şey diyemem. O açtı mı lan? Açtın mı? Aim mi açtın? Duvar vardı da. Şimdi böyle bekleyeceğiz değil mi? Iskaladı. Yaşatmadılar. Az önce bot girdi galiba yine. AFK bekliyor. Hile açıyor herhalde. Daisy geliyor. Öldü. Oyuna geri döndü bakalım. Nasıl döndü? Silahı da var, AP'si var. Rakip takımın 4 AP'si var. Sparrow silah çekmedi bile. Niye çekmedi Sparrow? AFK çünkü. Arka taraf geldi. Duvar var ya. Ama işte aim konusunda emin değilim. Mola aldı terörist takımı. Aa, pardon, City tarafı mola almıştı. Şimdi burayı kapatalım. Nişan desteği.
Var ya, var. Yetişen dişliği var. Böyle arkadaşlar oyunda kalmamalı zaten. Banlansınlar. Görüş deseni var. Bunny tarzında bir şey ben görmedim. AFK kaldı oldu aslında ama yani bu pek sayılmaz zaten ya. Yani oyun bozanlık tarzında bir şey olduğunu pek sanmıyorum. Zaten takım olarak çok kötülerdi. Bu karara yorumum böyle benim. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Eksik olan bir şeyler varsa diye. Şimdi dilerseniz diğer şüphelimize geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım Inferno arasında yine bir rekabetçi maçındayız. Durum 1-1. Şüphelimizde M4 var. Balkonu gördüğümü bilmiyorum. Ses vererek gidelim. Güzel sprey. Duvar olabilir. Çünkü yukarısı shift'le geliyordu yani. Doğru olabilir. Arkalamaya çalışıyor. Eğim olduğunu düşünmüyorum. Bence eğim yok yani. Olmamalı zaten bu kadar kötü eğim. Bunlar ne yapıyor orada ya? Aa. Gittiğini görüyor. Öldür dedi lan. Bak sarı adam shift'e gidiyor. Allah Allah. Allah Allah. Oraya bakacağı gelmiş. Rakip takım ne yapıyor? Güzel bir asist. Yani normal. Hani bu round için bir şey diyemeyiz. Çünkü zaten arkalamaya çalıştı hadi. Orada oldukları belliydi adamların. AWP'yi çektik. SSC buraya bakınca döndü. Duruyoruz bakalım. Bekleyelim. Biz de bekleyelim. Arkamıza yaslanıp bekleyelim. Ne olacak?
Hadi arkadaşım. Hı. Tamam. Sol taraf sıktı. Onu ben görmedim ya. O kill benden kaçtı bu arada. Ya kardeş. Kardeş. Niye hile kullanıyorsun kardeş? UMP mi aldın sen? Yok, M4 varmış. UMP gibi geldi bana. Bakalım. Bu sefer B'de bekliyoruz. Adamlar A girdi. Girmeye çalışıyor daha doğrusu. Aslında rakip de biraz değişik oynuyor. Arkada mı gidecek galiba ondaki sağdakini. Bakalım ne yapacak. Bir dürbün sesi duymuştur herhalde. Neyse hani duvar eyvallah da. Duvardan vurması tamam da. Bakalım. B'ye giremediler de. Eliyle koymuş gibi ya. Ket geri döndü. Tamam, orada biri var. Onu biliyor. Senin yalanını sevsinler ya. Yordu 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 beni yordu. Yine bir AWP'ye bekliyoruz. Hadi bu AWP'de bir şey demiyorum, hani olabilir çünkü. Soldan girdi. Ona gitmedi çünkü sağda iki kişi var. O öldü kanki. Öldü öldü. Arkadaşlar siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Çok iyi be. Var mı bir sorununuz, bir eksiğiniz? Yorumlarda belirtin. Yazın. Bir dertleşelim ya. Dilediğiniz oyun varsa onu da oynarız, sıkıntı yapmayın. Kafamıza yatkınsa, uygunsa, uygun bir oyunsa hallederiz yani. Takım arkadaşını vurmadan da seni bir reportladım abim.
Ben miyim bu ya? <laughs> Oo, güzel düşmüş. Ne uzun sürdü derken bitti. Şimdi seni kapatalım. Nişan desteği. Nişan desteği bu arkadaşta yok. Hayır pardon. Görüş desteği. Evet, görüş desteği var. Herhangi bir bunny falan ben görmedim. Evet, bunny tarzında bir şey yoktu. Ama takım arkadaşına zarar verdi de yani kasten bile kasten de verdi. Var ya, sonuçta yaptı mı yaptı yani, zaten küçük suç diye geçiyor. Kararı bildirmeden arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Aynı şekilde o bildirim tuşunu da açarsanız çok iyi olur. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Umarım çok daha iyi yerlere geliriz güzel içeriklerle. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.